Pam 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 pam. Radyo D104'te Polat'la Bar'la akşam akşam devam ediyor sevgili dinleyiciler. Şimdi bugün tabii çok önemli bir gün. Gün boyunca da arkadaşlarımız bu öneme istinaden bu içerikte yayınlar yaptılar ve benim yayınımda da hattımızda çok önemli bir konuğumuz var. MEMEDER Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, Halk Sağlığı Doçenti, Doçent Doktor Nilüfer Özaydın hattımızda. Nilüfer Hocam merhabalar.
Merhabalar Polat Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geçtiğimiz haftalarda bu festival etkinliğinde de canlı yayınlarımızı yaparken sizinle tanışmış canlı yayın aracımızdan konuyla ilgili çok aslında daha sonra dinleyicilerimizden de ya o yayında biz de dikkat edip üzerine gittik, fark ettik diye böyle aldığım mesajlar da oldu.
Evet, evet, evet.
Son derece önemli bir farkındalık yayını yapmıştık. Şimdi
Harikasınız. Katkınız için ben çok teşekkür ediyorum. Hem Radyo D'ye hem özellikle size, özellikle de bir erkek olarak kadın sağlığına verdiğiniz destek için bir kadın doktoru olarak çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz aslında bize de siz bu imkanları verdiniz. Şimdi bugün 15 Ekim Dünya Meme Sağlığı Günü. Yani aslında koskoca bir ay ilan edilmiş diye o zaman da konuşmuştuk ama bugün o her şeyin odaklandığı gün.
Evet. Evet.
Bugün için siz neler söylemek istersiniz? Biz çok önemli konuların hatlarını hep çiziyoruz zaten ama bir kez de sizden dinleyelim.
Meme ile niye ilgileniyoruz? Aslında kadınlarda kadın kanserleri arasında en sık görülen hastalık ama bir özelliği daha var. Korunmak mümkün, önlemek mümkün, erken tanı koymak mümkün. Erken tanı konunca da tedavisi mümkün. İşte bundan dolayı biz altını çizmek için bütün bir ayı kadınların meme sağlığına dikkat çekmek için bir yığın etkinlikler yapıyoruz. Ama tabii ki 15 Ekim en önemlisi. Tüm dünyada bugün meme sağlığına dikkat çekmek için pek çok etkinlik yapılıyor.
Evet.
Neler söyleyelim? Bir kere kadınlar başımızın tacı, yuvamızın direği, annemiz, kardeşimiz, anneannemiz, babaannemiz sağlıklı olmalarını istiyoruz. Tekrar söylüyorum, meme kanseri artık korkulabilen bir hastalık değil, ölümcül bir hastalık değil. Erken tanı konulabilen, tanı konulduğunda da tedavisi mümkün olan bir hastalık.
Nilüfer Hocam aslında şimdi bununla ilgili erken tanı konulabilen noktasında da aslında devletin insanlara çok önemli yaklaşımları var. O gün de söylemiştiniz 3 kanserin önceden taramasına izin veriyor devlet ve ücretsiz bu konuları yapıyor.
Harika.
Çünkü tedavisi mümkün olan diye.
Kesinlikle.
İsterseniz bu tarama tarafını konuşalım çünkü son derece aslında önemli bir nokta. Zira o erken teşhisin en temel noktalarından birisi bu taramalara katılmak herhalde.
Kesinlikle. Pek çok ülkede bu imkanların olmadığını görüyoruz ama bizim ülkemizde şanslıyız. Gerçekten Sağlık Bakanlığı 3 tane korunulabilen kanser, birisi meme kanseri, diğeri rahim ağzı kanseri, bir de kalın bağırsak kanseri için ücretsiz olarak tarama programı sunuyor herkese. Nerede sunuluyor? Aile hekimleri. Her bir Türkiye'de yaşayan herkesin bir aile hekiminde kaydı var. Aile hekimlerini ziyaret ederlerse ücretsiz yaşlarına göre, risklerine göre taramaları programlanacak veya en yakın ketemlere, yani kanser erken tanı, tedavi, eğitim merkezlerine başvurduklarında ücretsiz olarak bu taramalarını herkes yaptırabilir. Türkiye'de yaşayan herkes. Bu çok büyük bir olanak.
Evet, çok önemli. Çok önemli. Evet.
Devlet bize bu imkanı sunuyor, ücretsiz olarak sunuyor, yaygın olarak sunuyor. Tek istediğimiz herkesin bu hizmetten kendisi gidip faydalanması. Tek sorunumuz bizim ülkemizde o. Ücretsiz olarak ve yaygın olarak sunulan bu hizmete katılım ne yazık ki çok düşük. Belki farkında değiller. İşte siz o kadar iyi bir hizmet yapıyorsunuz ki şu anda bunun farkında olmayan, duymayan, bilmeyen arkadaşlarımıza da, tüm dinleyicilerimize de bunu iletmiş olalım.
Duyurmaya çalışıyoruz.
Ben tekrar teşekkür ediyorum size.
Şimdi Nilüfer Hocam, yine o günkü yayınımızdan aklımda kalan en önemli hususlardan bir tanesi. Şimdi tarama konusu elbette ki çok önemli ama taramaya kadar aslında özellikle kadınlarda görülüyor. Erkeklerde çok düşük oranda görünüyor bu ama kadınların biraz vücutlarını tanımalarını, aynaya bakmalarını, olağan normal halini, o iyice bir hafızalarına kazımalarını, daha sonra oluşabilecek değişiklikleri fark edebilmeleri adına çok önemsemiştiniz. Bu konuyu bir kez daha hatırlatalım mı?
Vallahi ben çok teşekkür ediyorum size bu kadar güzel özetlediğiniz için. Şimdi bizim bu hastalıkla ilgili sorunumuz aslında hastalığın hani korkunç olması değil, işte tedavisi. Aslında meme kelimesinde odaklanıyoruz, meme. Meme mahrem bir kelime. Kimse mahrem bölgesiyle ilgili bakmıyor, dokunmuyor, ilgilenmiyor, onu kapatmaya, örtmeye çalışıyor. Oysa memenin vücudumuzun dışında olması büyük bir avantaj. Hastalığını çok erkenden fark edebiliriz ve çok erkenden de vücudumuzun dışında olduğu için kolaylıkla tedavi edebiliriz. Böyle bir avantaj var. Ama biz bizim toplumda özellikle mahrem bir alan olduğu için, cinsellikle özdeşleştirildiği için kadınlar bakmıyor, dokunmuyor, fark etmiyor. Sizin altını çizdiğiniz gibi diyoruz ki biz o zaman genç hanımlar, genç yaşlarından itibaren, ilk adet görmeye başladıklarından itibaren lütfen her ay Memelerine bir baksınlar. Önce gözleriyle, sonra elleriyle dokunsunlar, bir baksınlar. Normaline elleri alışsın, gözleri alışsın ki en ufak bir değişikliği önce kendileri fark ederek gitsinler.
Evet.
Bu tabii illaki kadının kendisi yapacak diye değil. Ben beyefendilerden de rica ediyorum. Eşlerine baksınlar, gözleriyle dokunarak onları da baksınlar, onlar da ilgilensinler. Yine az önce söylediğiniz, evet erkeklerde az görülüyor ama %1 oranında erkeklerde de olabiliyor. Aklımızda olsun, erkekler de baksın.
Evet. Evet.
Dolayısıyla kendi sorumluluğumuzu almak da önemli. Hani her şeyi başkasından bekliyoruz, dışarıdan bekliyoruz. Evet, ülkemizde Sağlık Bakanlığı bu sistemi kurmuş, örgütü kurmuş, personeli kurmuş ve bu hizmeti de ücretsiz olarak herkese sunuyor. O halde bize düşen kendi vücudumuzun sorumluluğunu elimize almak.
Evet, aslında biraz önce söylediniz, hani artık söylemekte bile insanlar zorlanıyor mahrem gördükleri için. Hatta o gün yayında hatırlarsanız ya bu hani meme ile ilgili çekilen mamografiye de biz
Meme grafiği, harikasınız.
memegrafi desek diye bir şaka yapmıştık ama sizden de çok olumlu bir tepki gelmişti. Evet, aslında bu olabilir diye.
Harika, harika. Evet.
Onu da yani artık gerçekten hayata mı geçiririz ama insanlar ismi ne olursa olsun çok kolay bir şekilde kendilerine bir sıkıntı olup olmadığını bu taramalarda öğrenebiliyorlar. Ücretsiz olarak yapabiliyorlar.
Kesin.
Daha sonra karşılaşıp belki de geri dönüşü çok daha zor aşamalara gelmeden bunu durdurmak son derece önemli. O yüzden biz de herkese, kadınları, özellikle belli bir yaş, belki siz şimdi belirtirsiniz, gelmiş olanların bu taramalara koşa koşa gitmelerini önerelim.
Peki, izin verirseniz hemen altını çizeyim. Hangi yaşlarda hangi muayeneleri öneriyoruz?
Lütfen. Lütfen.
Bir kere 20 yaşına geldikten sonra her genç hanım diyoruz ki her ay adeti gördükten sonra, adeti biter bitmez memelerini hem gözleriyle hem elleriyle bir muayene etsin, baksın, normalini görsün.
Evet.
Sonra bir farklı herhangi bir olağan dışı bir şey gördüğünde hemen doktora başvurabilsin. 40'lı yaşlara geldiğimizde yılda bir kez hekim muayenesi, hekim tarafından memeleri muayene edilmesini istiyoruz. Aile hekimi olabilir veya bir kadın doğum uzmanı olabilir veya genel cerrahi olabilir. Ama aile hekimlerimize de gidebilirler. 40'lı yaşlarda yine 40-69 yaş arasında her 2 yılda bir kez de mamografi, sizin deyiminizde meme grafilerini çektirmelerini öneriyoruz.
Evet.
Ama bu öneriler ailesinde hiçbir risk olmayan, yani yakınlarında birinci derecede kan bağı olan yakınlarında meme kanseri olmayan kadınlar için önerilerimiz.
Eğer durum öyleyse değişiyor.
Şayet ailede bir meme kanserli teyzemiz, annemiz, anneannemiz, babaannemiz, kan bağıyla bağlı olan akrabalarımızda meme kanseri var ise lütfen hemen en yakınlarındaki doktorlara gidip kendi tarama programlarını risklerine göre belirlesinler.
Evet.
Dolayısıyla benim söylediğim, tekrar altını çiziyorum, tamamen sağlıklıymış gibi olan kadınlar, ailesinde hiçbir riski olmayan kadınlar için önerdiğim tarama sıklıkları.
Aslında bu çok önemli bir ayırıcı nokta oldu.
Yoksa önerdiğimiz, buyurun.
Zira ya bizde hiç böyle bir şey yok ki diyerek buna hiç yönelmeyecek olanlara özellikle bir kez daha, bir kez daha hatırlatalım. Bu baştan saydıklarınız zaten hiçbir risk taşımadığına inananlar için zaten, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Yani ailemde yok ki bende olmaz. Keşke öyle bir şey olsa ama bu hastalık öyle seyretmiyor.
Evet.
Ailemizde varsa biraz daha riskimiz artıyor ama ailemizde yoksa bende olmayacak diye bir garantisi yok.
Yok.
Evet, hani istatistiklere baktığımızda biraz kötü bir rakam. Kadın kanserleri arasında açık ara birinci, en sık gördüğümüz, en fazla görülen kanser meme kanseri. Ama iyi olan bir şey de erken tanısının olması, ülkemizde ücretsiz olması, bu hizmete kolay ulaşılabilir olması ve tedavi olanaklarının çok iyi olması.
Tedavisinin, evet, mümkün olması. Peki Nilüfer Hocam, esasen süremizin sonuna geldik ama kapatırken söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım. Ondan sonra size teşekkür edeceğiz yavaş yavaş.
Bir kere tekrar ben teşekkür ediyorum. 15 Ekim Dünya Meme Sağlığı Günü'nde bu güzel mesajları tüm dinleyicilerimize aktarabilmekte bize fırsat verdiğiniz için. Bir de bugün İstanbullu dinleyicilerimize Galata Kulesi'ni ve Beyazıt Kulesi'ni ziyaret etmelerini önereceğim. Çünkü 15 Ekim Meme Sağlığı Günü diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Üniversitesi bize destek verdiler ve bu kuleleri pembe ışıklandırıyorlar.
Aa, çok güzel.
Herkese bu farkındalığı yaymak için.
Çok güzel.
Yine belki siz de hani uygun görürseniz bugün pembe giyen herkes için sizden bir güzel şarkı rica edebilir miyim?
Tabii ki şey olabilirdi aslında, hani ince giyerim ince pembe yakışır gence diye arşivimizde olmasa da çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Evet. İyi yayınlar, mutlu yayınlar, sağlıklı günler diliyorum size ve tüm dinleyicilere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun, hoşça kalın. Evet sevgili dinleyiciler, MEMEDER Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Halk Sağlığı Doçenti Doçent Doktor Nilüfer Özaydın hattımızdaydı.
İyi günler.
15 Ekim Dünya Meme Sağlığı Günü'nde gerçekten çok önemli bir farkındalık günü. Daha önce de bu faaliyetleri yapmıştık, yayınları yapmıştık. Aslında çok olumsuz olabilecek bir tabloyu çok olumluya dönüştürmek için fırsatlar elinizde diyelim. Reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra Polat Labar'la akşam akşam olağan yayın akışıyla ilginç gazete haberleriyle devam edecek. Geliyorum.